Elektrik teknisyeni simülasyonunda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, geçenki bölümde birçok cihaz onardık. Ee, gamepad olsun, işte saç kurutucusu olsun ve üçüncü sertifikamızı aldık kablolamalar diye. Elektrik kablosu nasıl çekilir, ne yapılır ve elimizi prize sokmamayı öğrendik. Evet, ben merak ettim, elimi prize soktum ve tamamıyla bir şok dalgasıyla karşılaştım. Bu arada e, videoda hoşunuza gidiyorsa beğenerek ve kanalıma abone olarak destek olursanız beni çok memnun ve mesut edersiniz. Teşekkür ederim. Şimdi hemen kaldığımız noktadan devam ediyoruz. Ee, hemen şu iki tanesini onaralım. İlk önce şunu. Yumurta çırpma makinesi. Mikser. İlk önce bunu bir onarma işleminden bir geçirelim. Ondan sonra dördüncüsü, dördüncü sertifikamızı da alırız. Alırız. Konuşamadım. Bu da, bu da. Abicim senin her tarafın gitmiş yahu. Tamam. Nerede vardı? Bir daha. Söktük, söktük, söktük. Şunu çıkar. Bunu da lazım. Şuradan da lehimleri açalım. Başka tam şurada. Ve bitti. Ufaktan başlayalım incelemeye. Hemen dur. dört dört. Şu arızalı. Onun haricinde başka bir şey arızalı değil. Peki bunu sökersem kaleme.
Bunu al. Değiştir. üç dolar. E tamam, süper. Oldu da bitti maşallah. Vantilatör, vites kutusu, motor. İyi durumdaymış. Vites kutusunu al. E bu da iyi durumda. Motoru incele. Motorda değiştirebileceğim herhangi bir yer yok. Montaja geçelim. Ha, montaja geçmeden önce şunu bir değiştirelim. on beş dolar. Sıkıntı değil. Yeni motor. Tamamdır. Kapağını takalım. Devresini takalım. Vidalarını takalım. Güzel. Şimdik. Şunlar kaldı. Tamam. Şuradan sıkmaya başlayalım ve bu bitti. Şimdi bir de kontrolünü yaptık mı? Hop, tamamdır. Test edelim. Gayet güzel. Gayet iyi çalışıyor. Gönderdik. Tamam. Mikser tamam. Sen gel. Hemen seni de halledelim. Şimdi tost makinesi tutacak iyi durumda. Şuraları bir sökelim. Bunlar sıkıntılıydı. Hop çıktı. Hemen şunu lehim kısmından sökelim. Şurada da yerler var. Tamamdır, çıktı. Sıkla. Heh. Hemen şurası da gözümden kaçmadı. Çünkü tamamdır. Bunu da aldık. Asıl şu kaldı şimdi bunu. Oh, bayağı vida var.
Şu, şunu görmemişim. Bitti. Bir anda hepsi çıktı. İnceleyelim bakalım. Dur, yanlış. Bu bayağı ince işlikmiş. Sök abi. Bir de şu. Onu da sök. Tak yerine üç dolar bu. Sonra bir de şunu al. beş dolar da bu. Tamam. Bilinmeyen diyor hala. Heh, tamamdır. Oldu. Şimdi bunu incele. Bunun durumu iyi. Bu arızada bunu yapabileceğim bir şey yok. Bu iyi durumda. Bu da iyi durumda. Bu da iyi durumda. Bu bozukmuş. Bu da iyi durumda. Şunlar hemen dört dolar. dört dolar. Nereye attı bilmiyorum. Tas tuturuz. Şöyle toparlan. Kendine gel. Çok güzel. Şunu takalım. E, evet. Tamamdır. Son iki parça kaldı. Bir de tutacak.
Ve finish. Tak attı. Nesneye gönder. Uh, bitti. Hızlı hızlı hallediyoruz hepsini. Agam siz durun bir. Şunu bir halledeyim. Her şey kirli. Ya tamam tamam halledeceğim. Hepinizinkini halledeceğim ya. Bir dakika. Şu dördüncü sertifikamızı bir alalım. Biraz uzun sürecek gibime geliyor. Başla. Evet. Nesneleri yerleştirme. Son sertifikayı da edinme zamanı. Bugün nesnenin yerleşi-, yerleştirmesini öğrenecek. Yerleşmek istediğin nesneyi bir nesne envanterinden al. Örnek saha dolabı ve onu duvara yerleştir. Sonra öğeleri daha doğru yerleştirmeyi sağlayacak olan yardım hatlarında görüntüleyebilirsin. Yuvarlak menüyü aç ve cetvel modunu seç. Halihazırda yerlerine yerleştirilmiş bazı eşyaları taşımayı unutmayın. Opsiyonu basılı tut ve nesneyi taşı opsiyonu seçmeniz yeterli. Tamamdır. Hadi bakalım. Şimdi öğütücü olduğu için zaten otomatik. Sigortayı sigortayı kutuya koy. Devre kesici. Ha dur, hepsi arkada. Şimdi şunlar bu ve bu. İlk önce şunu al, koy. Tamamdır. Duvarları saha dolabı, duvarlara saha dolabı yerleştir. Şimdi envanterime gel tekrar. Saha dolabı. Şöyle. Sağ dolaplarına priz ve anahtar da koyabilirsin. Saha dolabı üzerinde basılı tut ve ardından nesne yerleştirme seçeneğini seç. Bu nesnenin envanterinde olması gerektiğini unutma. Tamamdır. O yamuk oldu. Alalım envanterimize. Kablomuzu alalım. Bunu alalım.
Ve şunu aç. Oo, bayağı ters olmuş. <laughs> Aa, neyse. Şundan çıkış yap. Bu da ters olmuş. Hı. As. Yine çarpıldık tabii. Hiç usanmıyorum hiç. Heh. Çözdüm ya. Buradan buraya, buradan burayaymış. Allah'ım. Allah'ım. Ne zordu. Ne zordu benim için. Şimdi elektriği kapatalım. Çünkü sonunda bu iş bitti. Evet. Arkadaşlar çözdüm. Yani çok basitmiş aslında ya. Şuradan şuraya çektikten sonra elektriği buradan tek tek tekrar bunu çekebiliyormuşuz elektriği. Allah'ım yarabbim. Ben uğraştım o kadar ya. Delirdim, delirdim. Ve bitti. Sertifikayı aldık. Sonunda neyin nasıl yapıldığını öğrenmiş oldum böylece. Dediğim gibi anlamıyorum. Hiç anlamıyorum.
Nerede kapı? Heh, çık. Oh be. Yani zannediyorum ki yani bir fiş daha, bir yer daha lazım ama yok. Hepsini tek seferde halledebiliyormuşuz. yirmi üç dakika. Vay. Son sertifikayı da böylece aldık. Bir sonraki seviyeye de geçtik. İnşaatta. Oo. İnşaat işleri falan da var. Şimdi bu ne? Hiç çek. Evet arkadaşlar, oyun gerçekten güzel, hoş ama hani bir yerde tıkanıp kalıyorsunuz. Hani bir şey yapamıyorsun. Yani çıkamıyorsun, ne bileyim evleri döşeyip dayayıp döşeyemiyorsun. Büyük ihtimalle şimdiliktir diye tahmin ediyorum ama ilerleyen belki bölümlerde veyahut da zamanlarda evlere, kendi evime, başka evlere, gerçi başka evlere gideceğim, şey yapıyorum ya. Başka evlere falan gidip düzenliyoruz, hallediyoruz ama tamam, kartın durumu iyi. Montajlı abicim. Tamam, test nasıl test ettiysek artık. Nasıl test ettiysek testler de bir sıkıntı yok. Hemen şunu bir yapalım. Ufak tefek işler. Ki Oho, hiçbiri bilinmiyor. Batarya bozuk. Şu bozuk. Bunu da değiştireceğiz hemen. Tamamdır. Hemen montaj moduna. Şöyle. Evet, güzel. Hı. Tamam mı? Çalışıyor. Gönder abi. Paramı ver. Güzel. Aydınlatmayı geri getir. Odadaki anahtarları onar. Ana yatak odasına ek lambalar tak. Bu gittiğimiz ev değil mi? Harbiden bu gittiğimiz ev. Ya. Güzel. Bir sonraki bölümde arkadaşlar, geçen tabutlu gittiğimiz eve şimdi adam diyor ki bütün ışıklar diyor, ben diyor bir iş gezisine gittim geldim diyor, bütün ışıklar sönmüş diyor. Ne olmuş diyor buna. Bir araştır, bir bak. Ve ek lambalar istiyor. Ay be, adam resmen şey diyor ya, vampirleri kovdum diyor. Yarasaları pardon. Yarasaları kovdum diyor adam ya. Hmm, korkmuş. O evde bir şey vardı zaten de. Neyse. Evet arkadaşlar, e, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. M A T Zamansız Oyuncu kanalına abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı, paylaşmayı ve çan açmayı unutmayın. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.